Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hocam girdim Ay Perisi Kai'Sa'yı aldım ama bunun prestiji bende yok. Neden? Çünkü çok pahalı ve Riot beni desteklemiyor maalesef. Riot bana tüm kostümler açar mısın hocam? Selamünaleyküm, aleykümselam. Kostümlere bana para verdirtme, gözünü seveyim. Şuradan on on beş kuruş bir şey kazanıyoruz. Onun on kuruşunu oyuna geri veriyoruz. beş kuruşunu ekmek alıyoruz. Çıplak kalıyoruz yani. Ayıptır söylemesi, yani konuşamıyorum, ayıp çünkü YouTube sarı dolar atabilir, o yüzden konuşamıyorum. Her neyse, Ay Perisi Kai'Sa'yı aldık. Bu arada Ay Perisi Kai'Sa da aslında pahalı çünkü bunu etkinlikten alıyoruz. Normalde kapalı kostüm. Prestij olanı direkt istediğiniz zaman e, o şeyden alabiliyorsunuz. Ö-, öz biriktirdiğimiz yerden, turuncu öz aldığımız yerden alabiliyoruz ama dediğim gibi o taraf çok pahalı. Bayağı meblağlar yatırmamız gerekiyor oradaki kostümleri alabilmek için. Şimdi biz full kostümdük ama prestij geldikten sonra maalesef değiliz. Bu prestij muhabbeti benim tüm kostümlerimin mavi çıkmasını engelliyor abi. Ben Jarvan fulldü. Bende çoğu hero fulldü. Ne zaman bir hero'ya prestij çıksa benim full kostüm muhabbeti gidiyor abi. Yani o prestiji almıyorum çünkü çok para. Bu arada şöyle bariyere döndüm. Leon'a bitkinlik girmiş. İki bitkinlik almayalım koridora diye. Ben bariyere döndüm. Şimdi oyuna yeni ejderha yılı geldi arkadaşlar. Çin yeni yılı kutlanıyor. Bu her sene her oyunlarda kutlanılan bir şey. Neden Çin'in yeni yılını her oyun ve her sene kutluyor bilmiyorum. Çünkü bizim bayramlarımız genelde kutlanmıyor biliyorsunuz ama e, bu sene inşallah kutlanılan bayramlarımız olur. E, her oyunda ve her yerde. Çünkü yani Çin yeni yılını kutlanıyor da bizim bayramlarımız mı kutlanmasın abi? Bizim de kendimize özel bir sürü bayramımız var. Biz de kendi bayramlarımızı kutlayalım yani. Oyunların hepsi Çin'de üretiliyor, Çin'de yazılımlar yapılıyor diye mi böyle çok şaşalı bir şekilde kutluyorlar bilmiyorum ama geçen seneki Çin yılı da böyle bayağı güzel kutlanmıştı. Mesela ben Türkiye'deyim. Hepimiz Türkiye'deyiz. Biz Türkiye'de yaşıyoruz ve ta bir dünyanın diğer ucundaki Çin'deki yeni yılı kutluyoruz abi. Yani bizi ilgilendiren şey aslında yok ama oyun etkinlik olarak getiriyor ve mecbur biz de kutluyoruz. Bu arada gelen etkinlikler çok güzel. Yeni bir etkinlik gelmiş. Oradan bir sürü ödül alıyorsunuz. İşte pet besliyorsunuz falan. otuz beş gün sürüyor etkinlik. Onun e, sonrasında bayağı güzel hediyeler kazanmış oluyorsunuz. Bu tür etkinlikler oyuna bence sürekli gelsin. Bunlar çok güzel şeyler. Yani ufak etkinlikler, ufak ödüller de olsa en azından oyun içine farklılıklar katıyor. Her neyse, Ay Perisi Kai'Sa'mızı aldık.
Hiçlikten ilk döndüğüm kendimi kurtarmaya çalışıyordum.
A D C oynuyoruz. A D C'ye elim soğuk bu aralar. Ee, çok fazla A D C oynamıyorum.
De onları kurtaracağım.
Sürekli jungle'da oynadığım için elim A D C'ye bir tık soğuk. O yüzden olabildiğince iyi oynamaya çalışacağım ama dediğim gibi çok iyi bir performans beklemeyin. Leon A F K yeni geliyor.
Bu istediğin gibi avlanır.
Çok açılmayacağım. Bu arada totem görünümü koymuşlar arkadaşlar. Bakın totemim normal totem değil, ejderhalı bir totem. Bence bu totem görünümünü satmaları gerekiyor bize. Hani bir sürü totem görünümü gelsin. Batman'li, bilmem neli, kelebekli, cartlı, curtlu, ejderhalı falan. Bunları bize satsınlar. İstediğimiz totem görünümü seçip girelim.
Sen bir hiç.
Bence bu etkinlikte herkesin e, totem görünümünün değiştirilmesi, oyuna bir ekleyelim bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bir bakmışlar bence ve bu totem görünümleri gerçekten hoş olmuş.
Gördün.
E, sanıyorum ki bu etkinlik bittikten sonra bize bu totem görünümlerini satacaklar. Çünkü bakın sağdaki sarı toteme, soldaki kırmızı toteme tipleri farklı ve çok hoş olmuş.
Ya savaş ya sıvış derler. Ama ben kaçmayı bıraktım.
Böyle bir sürü helal Lux, böyle bir sürü görünüş gelse ve bunları bize satsalar, biz istediğimizi kullansak çok hoş olur.
Kaçan kovalanır.
Tabii ki Wild Rift yeni gelişmekte olan bir oyun olduğu için Ee, yeni yeni ekliyorlar. Yani güzel şeyler eklenir umarım yakın zamanda diyelim ve şu minyonlara bir Q atıp minyon, e, videonun başı, minyonların başına diyecektim.
Ah ağaçlar. Ne kadar özlemişim.
Videonun başında bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ve videolarımdan, canlı yayınlarımdan bildirim almak istiyorsanız da yandaki zil butonundan tümünü almayı unutmayın derken güzel damage attık ve yedik. Kostümün efektleri sarı. Ben bunu Pantheon'lu çekmiştim.
Hadi artık savaşalım.
Morgana'sı da var bende. Bu kostüm serisinin hepsi sarı. Bu arada oyun bedavaya Asol kostümü veriyor.
Bana
Oyuna girip etkinliği yapın. Bedava. Şuna şöyle vurdum.
geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Aha. Çok vurdum. Ölecek. Ölecek. Ah, o da flash attı. Ben, ben, e, ben öldüm. Yani ben öldüm. Ee, Jhin de ölmedi değil mi? Evet. Gördüğünüz üzere e, adamı öldürecektik.
Dünyanın güzelliği kurtarılmayı hak ediyor.
Ama maalesef biz öldük. Olsun. Olsun. Hemen koridorumuza gidelim. Ne diyorduk? altmış bin abone olacağız arkadaşlar. O yüzden abone olmayı unutmayalım.
Dünya değişiyor.
Bu arada dün Kick'te ilk yayınımı yaptım.
Yönünü biz belirleyeceğiz.
yüz altmış yüz elli izleyici falan gördük Kick'te. İlk yayınımızda iki yüz ellide takipçimiz oldu.
Zırhım önüne al.
İnanılmaz zevkli geçiyor Kick yayınları. Hemen size Kick'in artılarından bahsedeyim. Bu arada Kick platformu benimle sponsor değiller. Ben kendilerine sponsorluk için bir yazdım ama ne kadar umursarlar, ciddiye alırlar bilmiyorum.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Ben e, kişisel kendi isteğimle Kick'te yayın açıyorum ve neden açtığımı, artılarını size tekrardan bu videoda söyleyeyim abi.
Kork benden.
YouTube'dan daha H D bir görüntü kalitesi sunuyorlar. Yani ben YouTube'da maksimum görüntü kalitesi. Aha. Kes, ah kestin onu. Güzel.
Hiçliğin birinci kuralı. Öl.
Duyuyor neyi? Gel gel gel. O da ölecek. Güzel de hiç asist alamadım kanka ya. Seraphine ulti halis mi? Aha. Ah lan. Lan bir tane keselim.
Gittiğimden daha güçlü
Ya Q bassam ölecek de E attım. Kaç kaç kaç. Jhin'e de dönerim diye E bastım. Orada sadece Q bassam Seraphine ölecekti de. Ben Jhin'e de devam ederiz diye bir E bastım ama olsun. Çok kötü oldu başlangıç olarak.
Bu adı unut.
Leona. Güzel atladın. Uf, hepsi geldi. Öldük mü?
Canavarlar her yerde.
Ya o da ölsün, o da ölsün. Lux hiç takip edemiyor şu adam. Ölsün o. Aha aha güzel. Güzel de ben ölüyorum. Takım kill alıyor. İki kere öldüm üç dakikada ya. Neyse ne diyordum. Kick'ten yayın açıyorum arkadaşlar. YouTube'da yayın açmama sebeplerinden bir tanesi çok fazla reklam çıkıyor.
Avlanmak için
H D kalite YouTube'da ben ne kadar yüksek verirsem YouTube size ben bunu vermiyor kendisinden dolayı. Bundan dolayı Kick'ten yayın açıyorum. Kick'in avantajları Full H D görüntü kalitesimiz var. Full H D görüntü kalitesi veriyor. Reklam çıkmıyor. Hiç reklam yok.
bu deri bana hayatta kalmayı öğretti.
Chat'i daha zevkli.
Ben de ona yaşamayı öğreteceğim.
Animasyonları, cartları, curtları var.
Güzel dürttük. Onu da yedi, güzel. Tamam, güzel. Yani Kick indirin. Ee, Kick ismimi sol üstte koyarım.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Oradan yayın açıyorum arkadaşlar. YouTube'da biliyorsunuz algoritma bozuluyor.
Kaysa, bu adı unutma.
Video attığım gün canlı yayın açamıyorum. Canlı yayın açtığım gün video atamıyorum. Aha, çok güzel tuttun onu. Nice. Güzel bir kill aldık sonunda. Tam konuşamıyorum. Ne söylediğimi unutuyorum. Söylediklerim tekrarlanmış oluyor bir yandan oynarken.
Zaaflarını bulmalıyım.
Aklım karışıyor. Şöyle bir atalım da base konuşayım. Aa, bozdu Leona'yı.
Seçilmişim.
Neyse, ben base'ledim. Şimdi YouTube'da hem video atıp hem canlı yayın açamıyorum. Ya video atacağım ya canlı yayın açacağım. Bir canlı yayın seven bir kitle var. Videoları seven bir kitle var. Ben de dedim ki farklı platforma gidelim. YouTube'a her gün videomu atayım. Yani her gün otuz günde de mesela bir aydaki otuz günde otuz gününde YouTube'da video olsun. Yayın açacağım zaman farklı bir platformdan açayım.
Zırhım ölüme aç.
Bu benim YouTube kanalımı etkilemesin. Hem Kick'te reklam da yok dediğim gibi, daha H D bir görüntü kalitesi var. Chat'i daha zevkli. Abonelik de beş dolar. Takip etmek ücretsiz. beş dolar veriyorsunuz. beş doların yüzde doksan beşini site bana veriyor. E, desteklemek için de orada abonelik sistemi var dediğim gibi.
Kork benden.
beş dolar yüz elli beş liraysa bunun yüz elli lirası direkt benim cebime geliyor ve beş lirasını Kick kendine alıyor.
Avlanmak için güzel bir
Çok güzel bir donate sistemi. Oraya oynadım. Aha, ulti kaçırdı. Güzel. Ah kanka, kili bana bırak. Gözünü seveyim. Bu Jhin'i kesemez miyiz ya?
Daha güçlü döndüm.
Güzel güzel yakaladın. Flash'ım yok ama. Git. Ah. O adam hem flash attı hem bitkinlik attı kanka.
Sen bir hiç.
Aha. Lan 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 lan. Ah be. Yok, o direkt arkadaki çimende base atmaya gitti.
Ya savaş ya savaş derler. Ama ben kaçmayı bıraktım.
Yani arkadaşlar uzun lafın kısası ben buradaki Kick'i övmüyorum aslında. Hani çünkü sponsorluk falan yok. Sadece Kick'te yayın açacağımı, oranın daha kaliteli olduğunu söylüyorum. O yüzden Kick'i indirin abi. Yayınlarımı izlemek isteyenler
Ah ağaçlar. Ne kadar özlemişim.
Kick'i indirin. Yakında televizyona da gelecekmiş. Televizyondan izleyenler varsa yakında televizyon uygulamasını da çıkartacakmış Kick.
Güneşin seçilmişi.
Televizyondan da izlersiniz yine aynı şekilde. Koridora gidelim. bir iki üç abi skorumuz güzel. Koridorda çok dayak yemedik.
Burayı sevdim.
Ölme.
Kalırım belki.
Öldün mü? Ölmedin. Güzel. Uf. Hepsini dojladın lan. Ultim dönüyor benim. Güzel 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 devam. Ultim var. Aha flash attı ya. Bunun flash yok. Bunun hiçbir şey yok. Onun da flash'ı yok. Ya niye yakalayamıyorum ben bunları? Çok hızlı koşuyorlar. Ne bu? O da şimdi kuleye bırakıp kaçacak değil mi? Flash'ım var. Hayda. Bu nereden çıktı? Akali de buraya geliyor. Abi bizim takım sıfır takip ya. Sabahtan beri dört kişi burası. Bak Akali de geldi. Sen öldün. Öldün öldün. Senin kaçarın yok.
Oy oy. Luxsmith'ler takipleyemiyor abi. Dün ben de yayında Lux oynadım.
Hiçliğin birinci kuralı.
Takiplenmiyor Lux'la da. Ona yapacak bir şey yok. Bu top lane'e ne olmuş abi böyle? Bu ne? İki kule gitmiş. Dakika daha yedi. Top lane'den iki kule gitmiş.
Bu deri bana hayatta kalmayı öğretti. Ben de ona yaşamayı öğreteceğim.
Aha. Oha. Öldüm lan. Ya top lane'e Ekko çekmiş. Ustalığı yok. Abi. Yemin ediyorum sıkıldım şu oyundan ya. Ultim var.
Bu zırh benim istediğim gibi avlanır.
Uf, fena yok ettim lan. Güzel. Adam top lane'e Ekko çekmiş. Karşısında Jax var.
Çok geç kaldım.
Ekko'nun ustalığı da yoktu oyun başında. Adam trollüyor. Bak bildiğin trollüyor şu an. Hani canı sıkılmış, top lane'e Ekko alayım demiş. Bana şuradan şu itemi ver. Ben ustamış almayacağım abi. Ben ustamış almayacağım çünkü çok tek yemeye müsait bir oyundayım.
Canavarlar her yerde.
Karşıda Yone Akali var. Ben ustamış alıp kendimi daha fazla kırılgan yapmayacağım. Kalkan veren itemi alacağım. Kalkan yay. Tam canım azaldığında bana bayağı bir kalkan sağlayacaktır kalkan yay. Hemen bir daha base atıyorum. bir beş Ekko var oğlum takımda. Jax buraya geldi şimdi. Jax yukarıyı darmaduman etti. Bir de geliyor burayı darmaduman edecek. Geliyor. Bitkinlik de attı çocuk. Ultim yok. Hayda, Yuumi de buraya gelmiş. Aha, Yuumi'nin attığı skill'lere bak. Aylin gibi oynuyor. Aha. Yardım yardım, ultim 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 bir saniye vardı ultime ya. Luck kill de Leona'da kaldı yine. Of, kill Leona'da kaldı. İkimiz beraber öldük. Ultime bir de bir saniye vardı. Ultim dönse yine kesemezdim gerçi. Hayvan olmuş o Jax de. bir altı Ekko var. dört K gold'u var oğlum Ekko'nun. Şaka gibi ya. Kalkan yaya da sekiz yüz elli gold'umuz kalmış. Abi her maç bu Ekko'dan bir tane geliyor ya.
Ya savaş ya savaş derler ama ben kaçmayı bıraktım.
Bak Ekko olmasa A D C oluyor. Mesela ben jungle'dayım. Bugün bu benim beşinci maçım. dört maç attım. dördünde de en güzel K D A'lı A D C'miz sıfır sekizde. Şu an beşinci maçımda üç dört skorla günün en iyi A D C'si benim. Benim kendi takımlardan bahsediyorum. beşinci maçtayım çünkü. dört maçtır sıfır altı sıfır beş mi ne A D C gelip duruyor takımıma. Yani beşinci maç ben A D C'ye geçtim artık. üç dört K D A ile günün en iyi A D C'si ilan ediyorum kendimi. Benim oynadığım takımlarda. Şu E'yi geliştireceğim de. Ha. Jax yukarıda, biri dönsün. Ekko dön adama. Bir şeye yaradığın yok. Bari git kule tut.
Zırhın zırhını aç.
Al al. Jax yukarıdayken al, çabuk al.
Güzel güzel. Aha satıyor. Nereye gitti lan o? Sa, sa, e, vuramadım. Arada kaldım. Kime vuracağım? Şuraya.
Neymişsin görelim bakalım.
Güzel. Bitkinlik yedim. Takım nerede ya? Arkada base atıyorlar. Canlar azmış zaten. Neyse. Burayı da vermedik. Güzel. Leona öldün ama sen. Ignite edin. Öleceksin Leona. Öldün. Adamlar her yerden çıkıyor ya. Ekko'ya bak, beş bin sekiz yüz gold. Supportumuz yedi K'da, Ekko beş bin sekiz yüzde. Bu adamlar oyundan soğutuyor ya. bir altı oynuyor yani. Adam top lane Ekko aldı. Başlı başına Hero'su troll. Elo'su Zümrüt. Takımdaki en düşük elo onda. Yine o da troll. Oynayışı da troll. Biz damga kazanmak, elo kazanmak için bu adamı taşıyoruz. Bu adam çay kahve içerek oyun kazanıyor. Ultim dönecek hadi.
Benim istediğim gibi avlanın.
Güzel. Seraphine kırılgan olduğu için kolay ölüyor. Bu ne? Hiç vuramıyoruz ki Jax'e. Jax da tam Elo Dog Hero'su abi. Top lane'de var ya. Tam Dog Hero'su ya. Güçlü yani. Bir de iyi beceren de fena Jax oynuyor. Lux Flash. Bu Prestige Yone çok bir olayı yok gibi ya.
Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
Mesela Prestige Riven fark ediyor abi. Prestige Riven oldu. Ben Prestige Riven'ım diye bağırıyor. Prestige Yone'de o kadar da bir şey yok gibi sanki. Geldim. Güzel, devam et. Yine bana atladılar. Ultim yok. Ultim üç saniye, yine ultim yok. Saniyelerle ultim yok. Ölsün artık. Bu ne kanka? Aha. Helal. Oha. Kaybettik oyunu galiba ya. Top lane'e bir tane, neyse küfür etmeyeceğim. altı bin sekiz yüz gold. Supportumuz sekiz K'da ya. Support'tan iki K gold farkı yemiş bizim top lane.
Zaaflarını bulmalıyım.
Neyse videoda bir şey demeyeceğim. Vallahi sakin olacağım ya. Aha. Ultisi yok bunun. Gel gel gel. Güzel.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Oğlum benim hero'mu da match atmıyor. Rakip mi çok güçlü?
Artık avcı benim.
Baron'a girecekler de smite'ları yok.
Avlanmak için güzel bir gün.
Smite'ları yok. Yone öldü. Bırakıyorlar mı? Bırakmaları lazım. Adamlarda smite yok. Güzel güzel koşuyorlar üstümüze. Ultim yok.
Onun izi kalır.
Abi yine ultim yok. İyi ölmedim, base attım.
Ya savaş ya sığınış derler.
Lan ultime üç saniye vardı.
Ama ben kaçmayı bıraktım.
Ultime üç saniye kala fight'a girmek şaka mı? Her, her şeyde. <clears throat> Güzel. Leona kill alıyor.
Gittiğimden daha güçlü döndüm.
Bu adam beni keser. Aha iki kişiyiz. Ha, flash attı. Tut onu. İyi vuruyorum lan. Tutamadı tutamadı. Yat aşağı da ölmüyor ki kolay kolay. Ejder çıktı.
Zaaflarını bulmalıyım.
Baron gir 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 gir. Bizim voley ejdere gidiyor kanka. İki kişi öldürmüşüz. Beş kişiyiz. Niye ejdere gidiyoruz Baron'u sanıp? Kes bunu kes bunu kes bunu. Güzel.
Hiçliğin
Akali geldi. Aha. Çaldı sandım. Ölümüne deniyorlar lan çalmayı. Devam devam devam. Güzel. Al Dragon'u da. Üçüncü ejder zaten.
Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
Buradan bir Zhonya çekelim. Bir de ra-, e, şey çekeceğim abi. Adını unuttum vitamin neyse. Çünkü çok yan yana duruyorlar. Çoklu vurmak çok iyi olur bu oyun. Geliyorum ejdere. Ha, Runaan'ın kasırgası. Runaan'ı çekelim. Hem A P de şey zaten saldırı, hızlı saldırı gücü veriyor.
Avlanmak için güzel bir gün.
Hem de çoklu vurmamız gerekiyor. Çok yan yana duruyorlar. Güzel. Kalkan yayı da zaten dediğim gibi ölmemek için çektim. Diğer türlü tek yiyeceğim rakipten.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
F P S'im düşüyor ya. Telefon ısındı yine. Soğutucu. Aha. Güzel. Benim soğutucu bir tık eskidi mi? Ne oldu? Eskisi kadar soğutmuyor. İlk aldığımda çok güzel soğutuyordu. Bir içini açıp temizlemek lazım bu soğutucunun da. Toz moz oluyor, içi bayağı doluyor. İyi soğutmuyor abi eskisi gibi. Soğutucu takmama rağmen telefon F P S düşürüyor. otuz derece yaz sıcağında deli gibi soğutuyordu. Şimdi hava soğuk. Telefon soğutmuyor.
Amaz.
Artık savaşalım.
Soğutucunun içini bir açıp temizlemek lazım. Şurayı da pushlayayım. Aha Yone burada. Yone'yi teke tek de keser miyim lan? Ultim var, flash'ım var.
Kork benden.
Aha. Aa, at ulti atmadı. Ulti atmadı. Oğlum şaka mı? T P'ye döndüm. De adam kule alacak buradan. Ya kötü oldu bu, sattım. Ulti atamadım ya. Alıyor kuleyi. Kaçtı. İki inhibitor verdik ya. Git, git, gitti oyun galiba. bir yedi Ekko dokuz K gold. Support on bir K'da abi bu. Yani şu an Riot'un yerinde olsam ben şu Ekko'nun hesabını sınırsız banlamıştım. Bu kötü oynamak falan değil. Bu direkt trollemek ya. Hesabı base'de A F K bıraksa daha çok gold kasması lazım. Kadime gir, kadime gir. üç kişi ölü. T P'leyeceğim.
Ah ağaçlar.
Tamam girmedi. T P'yi satıyorum.
Ne kadar özlemişim. Artık avcı benim.
Ee, voley aşağıda olsaydı direkt T P'leyecektim. üç kişi ölüydü. Burada güzel bir savaşmamız lazım.
Bu deri bana hayatta kalmayı öğretti. Ben de ona yaşamayı öğrettim.
Aha. Oğlum. Ultisi yok.
Zırhım senin al.
Öldü mü? Ölmedi. Aha. Ya. Yine tek yedim ya. Ekko tutuyor yukarıyı da. Oğlum Leona'ya bak, teke tek de adam kesiyor. Aa öldü, Yone öldü. Smite'ları yok. Ekko ne yapıyorsun? Ekko oyunu tut. Ekko oyunu tut. Ekko. Aha. Aa helal lan Leona. Oğlum iki kişi Leona kesti zaten. Güzel güzel. Nice. Al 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 kadimi al. T P'leyeceğim. T P'leyeceğim. E, oyunu kim tutacak? Oyunu tutup böyle T P'leyeyim.
Burayı sevdim.
Aa Lux base attı. Ben T P'liyorum o zaman.
Kalırım belki.
Lux'ın base'i çok güzel oldu. Direkt ben T P'ledim burayı. Aha. Oğlum ölsene. Ha.
Bu zırh benim istediğim gibi avlanır.
Güzel.
Daha yeni başlıyoruz. Neymişsin görelim bakalım.
Kademimiz var. Benim item bitmedi. Buradan bir iki milyon daha keseyim.
Gittiğinden daha güçlü döndün.
Runaan bitince bayağı güzel olacak. Çoklu vuracağım. Güzel, bitti, hemen base'liyorum. Tamam. Geliyorum abi, Runaan'ım var. Kadim var. Şu an var ya deşerim fight'ları. Güzel.
Kaysa.
Bak fena pushluyorum ha. Runaan almam çok iyi oldu. Bir tık daha erken Runaan çekebilirmişim ama ebedi bitirmem lazımdı. Şu an çok güçlüyüm. Aa güzel. Tabii kadim var ya. Direkt tekliyoruz rakibi.
Ama ben kaçmayı bırak.
Aa ultim çalışmadı.
Sen bir hiç.
Abi ne oldu lan? Oha, Lux ikisini birden mi kesti? Tamam, biter oyun. Bir ultiyi çalıştıramadım lan şu fight'ta. Oyun oyun bitti. Ekko aa bu tutamaz tutamaz. Tamam şunu bir keselim. Güzel. Bak bu Ekko şimdi oyun kazandı. Bir sonraki maç sizin oyununuza gelecek bu adam, tamam mı? Gelecek bir de sizin oyununuzu zehir edecek. Reportlayacağım. Ne kadar ciddi alıyorlar reportları tartışılır yani. Elmas üç full damga oldum. Elmas iki olacağım. Voley M V P olmuş. Ekko dışında herkes hak etti. Kaç K vurdum? kırk bir K ile en çok damage'i ben atmışım. Bayağı çok vurmuşum. Ekko Türkmüş bu arada. Şaşırmadık. Şunu şöyle reportluyorum abi. yirmi bir dakikada adam iki item anca almış. yirmi bir dakika iki item. Adam support'tan az vurmuş şu oyun ya. Hiçbir katkısı yok. Şuraya bak. Her neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.